Şimdi de uygulama otuz iki çiziyoruz. Line komutuyla çizmeye başlıyoruz. Üst taraftan başlayacağız. Başlangıç noktamız burası. Ortho modunu açık tutuyoruz. Sola doğru yirmi çiziyoruz. Aşağı doğru elli, sağa doğru yirmi çiziyoruz. Aşağı doğru yirmi yine. Sağa doğru otuz çiziyoruz. Yukarı doğru yirmi çiziyoruz. Sağa doğru yirmi yine ve yukarı doğru elli, sola doğru yirmi çizip line komutunu bitiriyoruz. Şimdi arc komutuyla yay çizeceğiz. Komutu çalıştırıyoruz. Başlangıç noktası olarak burayı seçelim. Bitiş noktasını seçmek için köşeli parantez içindeki seçeneklerden End seçeneğini seçiyoruz. Bunun için klavyeden E yazıp Enter tuşuna basıyoruz. Ve bu noktayı bitiş noktası olarak seçiyoruz. Köşeli parantez içindeki seçeneklerden Radius seçeneğini seçmek için R yazıp Enter tuşuna basıyoruz. Radius değeri olarak resimdeki ölçülere göre on beş yazıp Enter tuşuna basıyoruz. Şimdi chamfer komutuyla üstteki köşelere pah kıracağız. Chamfer komutunu çalıştırıyoruz. Köşeli parantez içindeki seçeneklerden Distance seçeneğini seçiyoruz. Bunun için D yazıp Enter tuşuna basıyoruz. Pah kırma mesafesi iki olacaktır. Açımız kırk beş derece olduğu için diğer kenarda iki olacak. Bunun için Enter tuşuna basıyoruz. Şimdi kenarlarımızı seçiyoruz. Aynı şekilde komutu tekrar çalıştırıp diğer kenarları da seçiyoruz. Alttaki bu kenarlara da yuvarlatma vereceğiz. Radius komutunu çalıştıralım. Yarıçapı belirlemek için R yazıp Enter tuşuna basıyoruz ve yarıçap olarak beş yazıp Enter tuşuna basıyoruz. Ve bu köşelerimizi ayrı ayrı seçiyoruz. Aynı şekilde diğer tarafı da yuvarlatmak için komutu tekrar çalıştırıp bu iki kenarı seçiyoruz. Uygulama otuz ikilik şeklimiz hazır.